Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün size reklamlarla ilgili bir şey göstereceğim. Google reklamları. AA'da bir dakika, çık bir şuradan ya. Yanlış yaptım. Evet. AA'ya bir girelim. Heh. En başta bir reklam gelecek çünkü internet var. Bir dakika bir gelsin. Heh. Evet. Şurada bir şey var. Ona basacağız. Ve böyle birazcık bekleyeceğiz. Emin olun ki böyle en az 2 dakika boyunca reklam gelmez. Yani en azından öyledir. Ben 17. seviyedeyim çünkü daha yeni başladım oyuna. Lan. Asiktir. Bakın hala reklam gelmedi. Bakın reklam gelmedi. Kesinlikle birazcık da gelmez. Daha var. Ve bakın kesildi. Reklam gelecek. Bakın geldi. Aynı şeyi uygulayarak yine 1,5 dakika boyunca reklamsız bir hayat sürebilirsiniz. İnternette çalışan oyunlar için de şunu bir kapat. Ha. Mesela Clash of Clans. Clash of Clans, onu da reklam geldiği zaman aynı şeyi yapabilirsiniz. Ama yine de herkesin bildiği en iyi çözüm bak. İnternetsizse oynadığınız oyun, herkesin bildiği en iyi çözüm budur. Herkesin bildiği en iyi çözüm. Kesintisiz internetsizlik, kesintisiz tabii ne zaman Wi-Fi açarsanız ve sıfır reklam. Şimdi bir girelim AA'ya. Hadi. Açılıyor galiba. Açılsın. Açılmadı pezevenk. Neyse. Ha, açılıyordu. Çıktım yanlışlıkla. Son uygulamaları göster. Tekrar gir AA'ya.
Heh. General neyse. 17, bakın hala reklam yok. Bekleyelim biraz. Wi-Fi kapatınca tabi reklam geliyor. Dedim ya işte, kesin köylü. Asiktir be, level atladım. <coughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.